Şimdi de küresel aynalarda yansıma, yani özel ışınlardan bahsedeceğiz. Çukur aynada özel ışınlar. Öncelikle çukur aynada. Evet, bu ifadeleri ezbere bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Diyor ki asal eksene gelen ışınlar çukur aynada yansıyan odaktan geçer. Paralel gelen ışınlar odaktan geçer. Odaktan geçen ışınlar da paralel gider. Çünkü ışın tersine davranır. Yani paralel geldiğinde odaktan geçiyorsa odaktan geçtiğinde de paralel yansır. Merkezden gelen ışınlar kendi üzerinden geri döner. Çünkü dik düşüyor demiştik ya, hatırlarsanız burada dik olduğu için kendi üzerinden yansır. Tepe noktasına gelen ışınlar aynı açıyla yansır. Tam bir burada yansıma kurallarını uygularız. Bu normal görevini yapar. Bu açıyla bu açı birbirine eşit olmak zorundadır. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, diyor ki çukur aynada herhangi bir ışını nasıl çizeceğiz? Şimdi bunlar özel ışınlar. Hangileri de paralel geliyor, odaktan geliyor, merkezden geliyor, tepe noktasına geliyor. Ama herhangi bir ışın olursa ne yapacağız? Bunu nasıl belirteceğiz? Birinci yol demiş bakın. Işının aynaya düştüğü noktaya merkezden bir doğru çizilir. Merkezden bu doğru doğru yüzeyi normali olduğu için ışığın normali eşit açı yapacak şekilde yansıması sağlanır. Bakın şu ışın F'den, odaktan geçmiyor, merkezden geçmiyor. Odakla ayna arasından geçiyor. Ne yaptık? Buradan e, biz merkezden bir doğru çizdik. Normali görevini yaptı. Aynı açıyla yansıttık. İkinci ise bakın diyor ki gelen ışına paralel olarak gelen ışına paralel olarak merkezden bir doğru çizilir. Şu merkezden çizdiğimiz doğru gelen ışına paralel. Sonra ne yapıyorduk? Bu aslında ikinci, yani yardımcı eksen oluyordu. Bir de ikinci odağı bulacağız. Bu eksenin odağını bulacağız. Esas odaktan bir dikme çıktığımızda kestiği nokta odak olacaktı. Şimdi gelen ışın gördüğünüz gibi şimdi ikinci çizdiğim eksene paralel oldu ya, bu da bir asal eksen görevini yapıyor. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde yansır dediğimde tam burada F üstünden geçecek şekilde yansıması gerekir. Bazı çok sorulan sorular vardır. üç F, bir buçuk F kuralı. Bunlar için de hani herhangi bir ışın gibi düşünüp uzun uzun şu işlemleri yapmaya gerek yok. Bunu direkt ezberden söylüyoruz. üç F'ten gelirse bir buçuk F'ten geçer. Yani bakın şurası iki F'tir. Çünkü odağın iki katıdır. Burası bir F'tir. Burası da bir odak daha uzaklığa gittiğimde üç F'tir. Buradan gelen ışın yansırken odakla merkez arasından tam buradan bakın bir buçuk F'ten yansır. Bunun tersi de mümkün. bir buçuk F'ten gönderdiğim zaman da üç F'ten yansır. Çukur aynada asal eksenden yani F bölü ikiden Gelirse de bakın bunu da ezberleyeceğiz. F bölü ikiden buradan F ile tepenin tam ortasından gelirse de yansıdığın zaman uzantısı diyor bakın. Yansıdıktan sonra uzantısı arka tarafta F kadar uzaklıktandır. F kadar uzaklıktadır. Şu F bölü ikiden gelirse uzantısı F'ten geçer. Veya tersinden söyleyelim. Uzantısı F'ten gelecek şekilde gelirse F bölü ikiden yansır. İlk örneğimizde odak uzaklığı F olan bir çukur aynaya asal eksenine paralel olarak gelen e, I bir ışını şekildeki gibi izliyor. Hemen çözelim arkadaşlar. Burada çünkü paralel geldiği için burası da, burası onun neyidir? Odak noktasıdır. Yani o M noktası aslında F odaktır. Ya M ile merkezi karıştırmayalım. K, L, M, N diye sıraladığı için M'dir bu. Burası aslında aynamızın F noktasıdır. Çukur ayna şekilde gelen I iki ışını aynadan yansıdıktan sonra nasıl gider diyecek. Bakın burası o zaman iki katını alıyoruz. O noktalar arası eşitliyor ya. Esas merkez burası işte. Merkez burası. Şimdi nereden geliyoruz? Aslında merkezin dışından. Yani üç F gibi düşünürsek nereden gitmemiz lazım? bir buçuk F, yani şuradan gitmemiz lazım. Yansıdıktan sonra buradan gideceğiz. Yani F odakla merkez arası, yani L M arasından yansıyacaktır. C seçeneği. İkinci örneğimizde asal eksenlere çakışacak, çakışacak şekilde konulan X, Y çukur aynalarından oluşan düzenekte asal eksene paralel gelen bir ışının izlediği yol şekilde gibidir. Odak uzaklıkları X'in F X, Y'ninki de F Y ise oranı nedir diyor. Asal eksene bakın paralel gelen ışın odaktan yansır. O halde F X hemen gördüm. Bakın F X'in kaç birim olduğunu söyleyebiliyorum. iki birim. Paralel gelmiş, buradan geçmiş. Buradan gelip de buna dik e, kendi üzerine yansıdığına göre buraya dik gelmiştir. Dik geldiyse bu şu nokta Y'nin neyidir? Merkezidir. Merkezin yarısı da odaktır. üç birim dikkat ederseniz o zaman onun odağı da üçün yarısıdır. Yani üç bölü ikidir. Oranlarsanız da dört bölü üç çıkar. Cevabımız D seçeneğidir.